Among Us oynuyoruz. Among Us dostum. Evet, benim rengim bu. Evet, benim rengim bu. Şimdi avatar yapıyorum. Hemen şöyle şuna giyelim. Eski avatarıma yapacağım. İlk başladığımda şöyle bir avatar yapmıştım. Evet. İlk avatarım. Petim de yoktu lan. Aga be, hiçbir şeyim yok lan. Bunları biliyorum. Hepsini almıştım ben. Şunu çıkartmıyordum, evet. Bunu hiç çıkartmamıştım neyse. Evet dostum, avatarımızı yaptık. Şimdi acaba. Bu arada yeni güncelleme gelmiş. Artık katiller değişmiş abi. Böyle oğlum çok güzel olmuş lan oyun. Abi ilk defa oynuyorum yeni güncellemesini. Siz de bu arada abone olmayı unutmayın. Bu arada eskiden şuraya bakın. Böyle yazamıyorsunuz diyordu. Chat kalkmadı. Bakın. Buraya giriyorsunuz. Bakın eskiden chat kalktı diyordunuz. Kalkmadı abi. Evet kalkmadı. Size göstereceğim. Bazı kişiler bilmiyor. Oğlum acaba nasıl oldu lan oyun? Abi oyunu merak ediyorum lan. Küçük Among Us, yeşil Among Us. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ben neden bu kadar heyecanlıyım? Şşş. Ya senin ya kralı ya. YouTube selam. What the hell? Oh my god. Oh my god. My god. Nasıl lan? <laughs> Nerede kazandım? Tamam, hepsini aktif et. Tamam şimdi. Geç gidelim. Oyun bayağı değişmiş. Ben oynarken böyle değildi bu arada oyun. 7 kişiden 4 kişiyle al abi. 3 kişiyle tamam. Selamünaleyküm. Abi ben bu oyunu özledim lan. İlk avatarım. Ben ilk avatarımı yaptım şu an. Oh yeah. Bakın. Şöyle yazılmıyor değil mi? Şuraya giriyorsunuz. Şöyle bir şey var bakın. Şöyle bir şey. Ona tıklıyorsunuz. Buradan mesela uhu. Bakın. Böyle yapabiliyorsunuz abi. Böyle yapıyorsunuz. Start'ı böyle yazıyorsunuz. Yani abi artık oyunda yazı kalkmadı ama biliyorsunuz bazı kişiler çok küfür ettiği için arkadaşlar oyunda böyle bir şey sistem getirmişler. Yani bence bilmiyorum. Eski şey daha güzeldi de. Böyle de yapabiliyorsunuz. Yani hep ben start yazardım böyle yapıp. Yani artık abi sizin şey yapmanız lazım yani. Küfür edemiyorsunuz oyunda artık. Mesela bazı kişiler çok küfür ediyordu. Bazı Türkler, İngilizler falan.
O yüzden böyle bir şey olmuş. Bak birisi de start yazdı mesela. Yani artık kimse küfür edemiyor. Bence böyle bir sistem getirdiler yani. Bilmeyenler var mı bilmiyorum. Abi ben şey yapmak istiyorum ya. Yok mu? Hadi böyle iyi mi? Yani mükemmelim. Çok easy de. Bir şey mi eksik? Burada bomba gibi bir şey var mı lan? Tik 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 tik. Lan ne alaka? Kafamda yarım saattir şunu takıyor mu? <laughs> Tabii ki hayır. Kardeşim bir kişi daha gelmesini bekleme. Aa yeter lan oğlum, bir kişi daha geldi. Gıcık. Gıcık. Bunu avatar da güzel yapmış. 3 noktayı nasıl aldığını biliyorum bir tane bir yerden. Bak adam oyundan çıktı ya. Oğlum küfür etmek istiyorum ya. Ya. Neyse hadi hadi. Elma. Elma. Bak sen yarım saattir buradasın lan, başlatın. Yeter lan yeter ya, yeter yeter. Bu arada impostor olma taktikleri verebilirsiniz. Lan lan yeter, başlatsana. Ben başlatana kadar geliyorum çünkü 5 dakikası buraya gitti. 2 yıl sonra vermiştin startı. Şimdi en azından yine verdin. Adam bir ver şu startı ya. Aa başlarım ben ya. Ben ya men. Men lan men. O ye men. Among Us'ta bir tane güncelleme gelmiş diyorum. Katil değişmiş demiştim de en son. Bakayım bir. Şşş, bu arada sesini ben koyuyorum. Oha imposter lan. Yo. Selamünaleyküm. Benim adım imposter. Imposter oğlum nasıl lan imposter? What the? Ne ara bastın? Kimse ölmedi ki. <laughs> Uhu.
Bayağı kişiyle ben skip geçeceğim. Çünkü beni işte benden şüphelenmesinler diye ben skip geçiyorum. Bir de hepsi bana veriyormuş var ya. Uy, var ya. O zaman var ya. O zaman var ya. Videoyu kapatırım lan. Çok mantıklı. Görev yerlerimiz varmış. Tabii benim katilim. Sahtekar. Lan 102 saniye ne ya? Valla çok sinir bozucu. Ben durduruyorum. Hepimiz şu pembeli yüzünden bekliyoruz. Bir de şu çilekli bir şey var ya, Noel Baba. Bir onun yüzünden bekliyoruz. Bir onlar oy vermediği için 80, 84 saniye bekliyoruz. Şimdi biz lan pembe ya çık ya da oy ver. Skip geç bak, bana verme. Bana verme. Şu üstteki lacı o bana kimse vermemiş. Beni kimse. Skip et. Bilmem ne bilmem ne skip et. Bir impostor vermez. Bir sahtekar. Hayır. Hayır. Verelim. Hadi bir şey verelim. Hadi şey. Ben de yapıyormuş gibi yapıyorum. Ben yapıyorum arkadaşlar ya. Ben yapıyorum lan. Ben gidiyorum. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Ben buraya bakacağım. Chill hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Ne yapsam? İnternet kesintisi yok. Bekle, birisini öldüremedim ama. Ben niye küfür ediyorum ya? Hemen o kim? Ha, ben değilim. Family. Ben kimseye oy atmayacağım. Vallahi kimsenin üstüne gitmeyeceğim abi. Ama ben de mi Family'ye versem? Aynen, ben de ona vereceğim. Aynen ona vereceğim. Ama abi vallahi şey yapmayın. Bir report etmeyin. Aa, birisi ölmüş. Lan kim öldürdü bunları? Ben öldürmedim. Arkadaşlar ben öldürmediğim kişileri başkası öldürüyor lan. Ben boş boş dolaşacağım diye başka birileri ölüyor. Çok mantıklı. Oyundan mı çıkmışlar o? Vent. Aa, vent atlamış. Ama kanka oğlum bazen crewmate'ler de vent atlayabiliyor ama. Evet abi, onlar da vent atlayabiliyor bazen. Ay, impostor değilmiş. Oğlum impostor değil lan, gerizekalı. <laughs> Abi bazen biliyorsunuz. Aa bak o seviyor bak, sev sev seni öldürmem. Kesinlikle. Vent atladı diye şey de yapıyor ya. Ben kameralara bakıyorum abi. Kapat.
Bilmiyorum. Şurada görevim var lan, dur. Benim burada görevim var. Lan bu katil kaç! Bu katil! Katil geliyor. 9, 8, 20, 6, 5, 4, 3, 2, 0. Ne versin? Şey vereceğim. Elektrik kesintisi. Sen nereye gidiyorsun? Allah Allah. 43 saniye, 43 saniye kill mi olur lan? Kameralara bakacağım. Bakıyormuş gibi yapacağım. Bakıyorum bak bakıyorum. Uy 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 uy. Uy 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 uy. Ama normalde benim avatarım çok iyiydi. Ben böyle oynuyorum. Birisi şu an butona basıyor. Hayır! Kim öldürdü? Kesinlikle ben öldürmedim. Lan kim öldürüyor lan bunları arkadaşlar? Acaba kim öldürüyor? Video dışında yapmış olmayabilir mi? Aa, bu da ölmüş. Sarıl da ölmüş. Kesinlikle ben öldürmedim. Ama o değil ya. Şunu evet, tamamen avatarım gözüküyor. Skip skip. Aa, biri oyundan çıktı. Ben skip. Bana kim verdi? Hangi salak bana vermiş olabilir acaba? Kimse atılmadı abi gemiden. Kazanır mıyız lan? Onu çok özledim lan Among Us'ı. Şu an kameraları izlemiyorlar. Tamam. Ben tutmadım. Yok. Şimdi bunu Mert, bunu Mert. Ben kameraya bakacağım. Gerçekten bakacağım bu arada. Çünkü imposterım yani. Kim beni öldürebilir ki Allah aşkına? Çok mantıklı. Benim şuna görevim var. Ama görev var mıydı lan şimdi? Herkes katil arkadaşlar, bir tek ben masumum. Herkes katil. Olamaz. Bir tek ben masumum. Olamaz. Herkes katil. Aa, bu katil. Aa, git lan. Katil. Katil bu. Katil bu. Ha ha ha. Ben deyim.
Lan startı ben vereceğim. Tamam. Verdim lan katil. Neyse tamam abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kanka iki kişi de start verilmiyor. Sen katil olursun. Ben de masum olurum. Beni biçersin. Hepimiz ölürüz. Kazanırsın yani. 10 kişi olunca direkt başlatacağım bu arada. Gıcıklık yapma. Abone olsunlar mı? Olsunlar Bomba Kafa Brawl Stars'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Abone olmayı unutmayın Bomba Kafa Brawl Stars'a. Bak şu an videolar izliyorum. Çok eğlenceli. Bakın ben de izliyorum evet. Şu an bu bilgisayardan kendi videolarımı izliyorum. Oo 400. Oo 500 abone olmam az kalmış. Oo şu videoma like atayım. Hep like at, like at, like at. Dur kanalıma abone olayım. Vallahi bu çok güzel bir kanal ya. Bomba Kafayı çok seviyorum he. Acaba kimin kanalı? Kesinlikle benim değil. Arkadaşlar birisi gelmezse başlatmam bak he. He bak bunu söyleyeyim he. Kanka 3 kişi start verilmez bu arada biliyorsunuz değil mi? Mesnevi'den sandı. O soru işareti adam. O ismimi soru işareti yapmak istiyorum ben. Bum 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 bum. Lan ne çıkıyorsun? İki kişiyiz. Bak sen ne kaldık. Bak şimdi. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Yeah, birisi geldi. Oo, ne bayağı kişi geldi. Oo komiserim hoş geldin. Sen neden çıkıyorsun pembeli Allah aşkına? Oo komiserim hoş geldin, hoş geldin. Bak şimdi komiserim. 4 kişi start mı versen? Dın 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 dın. Bum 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 bum. 4 kişi start vermem bu arada. Abartmayın. Abi gerçek soru işareti. Lan bu benim avatarımı çalmış. Çalmış da çalmışmış. Evet. Hadi lan biraz daha bekliyorum. Ben gıcıklık yapmam arkadaşlar. Hadi ver başladık. Hani onun bir tane mod vardı, şey yapıyordu. Katil ağzını açıyordu hani ya. Neyse böyle de güzel Among Us güzel. Aa ve Crewmate. Neyse. Ama hiçbir görevim yok yani. Şimdi abi burada görevim var mı? Burada görevim yok. Lan git. Aa.
Eskiden bu görev şey ölünce bug'lıydı arkadaşlar. A02 değilmiş ama. Burada görevim var mı? Burada görevim yok. Tamam. Burada da görevim yok. Nerede görevim var? Hı. Şurada görevim var. Tamam, burada benim görevim var. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi tamam. Ya yeter ya, yeter yeter. Tamam, aferin. Aynen, bir toplantı yapmamızın zamanı gelmişti. Oo, birisi ölmüş. Aynen, birisi ölmüş. Kim abi? Halvay. Halvay halvay. Neden ona veriyorsunuz? Ya bana şu gibi geliyor. Şu. Şu gibi geliyor bana ama. Bence o yani. Halvay halvay halvay. Lan ne halvay halvay ki. Evet. Herkes verdi mi? Yok, bir kişi vermemiş. İki kişi vermemiş. Bilmiyorum ki ama. Bu ben halvay. Lan ne halvaymış? Halvaya mı vereyim hadi bana? Halvay nerede? Hani halvay diye birisi yok lan burada. Halvay yes. Halvay. Ama bu birisi impostor olabilir. Aa vallahi Allah, ben bekliyorum, videoyu durdurdum. Benim bu arada 3 görevim var, ne kalmış? 3 görevim var. 3 görevim yerim kalmış. Onları yaptıktan sonra görev yapamıyorum abi. Bence galiba. Hadi oğlum versenize oy. Hah, verdi birisi. Queen left game. Aa, bak adam çıktı. Adam çıktı. Sonunda bir kişi daha verdi. Şimdi şunu vermesi lazım. Hepimiz onu bekliyoruz ha.
Hadi hadi. Ha şöyle. Bana veren var mı? Yok. Tamam, bana veren yok. Herkes buna vermiş. Not impostor. Yani impostor da değilmiş yani. Artık şuradaki görevi başlama etkinliği. Onu yapacağım. Yapacağım. Onu yapacağım. Onu yapacağım. Bu impostor değil bu arada bence. Tamam, dur. Bitsin şu görev. Bitti. Bir şurada bir görevim var. Evet. Aa, bu arada ben şunu tam şuraya koyayım. Heh, tamam. Lan. Tamam. Oo, birisi ölmüş. Aa, o değilmiş lan katil. Ölmüş. Ya abi çıkmayın oyundan. Görev şeyimiz gidiyor ya. Bay bay. Ben skip geçiyorum böyle. Aa, iki kişi ona vermiş. Çünkü hep havay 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 diyorlar. Impostor olabilir mi? Yok. Bu da değilmiş. Acaba kim? Kahverengili mi acaba? Ha, birisi çıktı ondan. Ya abi her saniye de bunu vermezsiniz ya. Ya yeter ya.
Bu muydu? Ha, birisi çıktı oyundan ya ama. Nasıl tartış bende. Of, bu muydu gerçekten mi ya? Aha, beni öldürmedi ama oyun başında. Vay. Arkadaşlar bu kadar kişiyiz arkadaşlar. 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 Bunun sahnesi mi var? Hı. Hı. Bir şey anlamadım bunu. Bir kişi daha ver gelsin. Ağlıyor. Bir bakalım. Bım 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 bım. Ne olacağım lan, gözümü kapattım. Bakayım, kral sakallı. Lan bir de hiç görevim yok. Yani hiçbir şeyim yok. Neyse hadi. Görevim 02. Oğlum ben gidemiyorum benim şey. Ulan ben kaçar. Tamam, yeşilli. Kimse ölmemiş. Ne oluyor? Tamam, kimse ölmemiş. Ama bir toplantı yapmak istemiş kendisi. Ne yapıyor? Cantin mi? Kim demiş onu? Yok var da ben değilim. Verin lan bakalım ne oluyor. Hadi versinler lan. Katil olsaydım direkt seni öldürdüm. Neyse. Bu arada gerçekten pembeli olabilir çünkü suç atıyor bana.
Yani ben videoyu, evet. Oo, bana vermişler. Tamam lan. Görün şimdi kim katilmiş. Bak şimdi bakın. Görün lan. Was not it imposter. Bak not. Not ben değilim mal. Ben şu pembeli ruhumla okuyacağım. Ben de yapamıyorum ki bunları. Ben bari görev yapayım. Allah Allah. Sesli bir tane ilan varmış. Ay mutlu musun bana verdiğine? Takip ediyorum. Yani abi bana verdiniz de ben çıkıyorum ya. Şu. Tamam. Benim ismim. Bu yapacağım. Kendi ortam. Ama şu haritaya gitmek istiyorum ben.
Rengimi de çalmışlar. Neyse. Evet. Hadi ne olacağız? Ne olacağız? Ne olacağız? Ne olacağız? Ha, nasıl mod yükleniyor? Bu arada çok merak ediyorum. Yani. Imposter. Aha. Oh be. En sevdiğim görev bu arada. Sana vereceğim. Dın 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 bın dın bın dın bın dın bın dın bın dın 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 dın. Bın dın bın dın bın hadi. Dın bın dın bın dın bın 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 bın.